Moto Etkinlik'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Jerez pistindeyiz. Toprak Razgatlıoğlu'nun garajındayız. İnternetle ilgili bir kısa zamanlı bir sıkıntı oldu. O yüzden canlı yayını geç başlatabildik. Hem Toprak hem Mihai van der Mark şu anda padokta. Şu anda ikisi de pistteler. İki takım arkadaşı da şu anda pistte. Şöyle şu an için duruma bir bakalım derseniz. Bulega sıralama lastiği taktığı için şu anda lider. Orada bir küçük uyanıklık yapmış. Bradl MotoGP pilotu biliyorsunuz. O da MotoGP motosikletiyle şu anda burada. Alex Lowes Kawasaki pilotu Toprak'ın hemen önünde. Toprak şu anda tüm pilotların arasında dördüncü sırada derken biraz önce geçen motosiklet Stefan Bradl'ın MotoGP motosikletiydi. Sesinden de anlamışsınızdır. Böyle biraz daha yırtılarak farklı bir ses çıkarıyor. Görkem de <laughs> ileride çalışıyor. Oradan çekimleri yapıyor. Biz de pistteyiz. Garajda her şey yolunda. Herkes şu anda memnun. Toprak Razgatlıoğlu ile bir röportajımızı biraz önce YouTube sayfamızda yayınladık. Buradan sıcağı sıcağına Toprak'ın demeçlerini aldık. Görüyorsunuz. UKIK BMW takımının sponsorları burada. Scott Redding piste çıkıyor. Bu gördüğünüz Scott Redding. Ve Toprak geldi. Toprak geldi. Kenan Sofuoğlu aramızda. Onunla da bir önceki canlı yayında bir röportaj yaptık. Evet, iki motosiklette yerini aldı. Toprak şimdi takımla yeni yapılan ayarların iyi ya da kötü ne hissettirdiğini konuşacak. Kenan Sofuoğlu görüyorsunuz Toprak'ın yanında. Ve son sıralamaya bakalım dersek.
Toprak kaskını çıkardı. Şimdi neler olup bittiğini konuşacaklar. Evet, şapkasını taktı. Şu anda durum bu şekilde. Bu arada şunu söyleyelim. Toprak hala sıralama lastiği takmadı. Arkadaşlar ben bile arada kendi sesimi duymakta zorluk çekiyorum. Toprak hala sıralama lastiğini takmadı ve abi geldi. Michael van der Mark. Michael van der Mark'ın motosikletini görüyorsunuz burada. Michael van der Mark'la Toprak da çok iyi anlaşıyor. Bunu bilmek de, bunu görmek de gerçekten mutluluk veriyor burada. Garajlar zaten aynı yerdeler. Böyle yan yana. Toprak ve Van der Mark. Eskileri hatırlayanlar bilir. Normalde bu araya şuraya şöyle ne yapılırdı? Bir panel koyulur. Takımların ve sporcuların birbirini görmemesi sağlanırdı. Burada böyle bir şey yok. Motosiklet sürekli değişiyor. Şuradaki şu logo acayip hoşuma gitti. Bunu bayağı iyi yapmışlar. Canlı yayın yaparken stabilize işi çalışmıyor arkadaşlar. Stabilizatör, kameranın stabilizatörü canlı yayın yaparken çalışmıyor. O yüzden arada böyle bir sallantı olabiliyor. Sevgili arkadaşlar, beğenilerinizi bekliyorum. Yayını birazcık geri alıp izlerseniz akıcı olacak. Bunu da söyleyeyim. Buradaki koşullarda bunu yapıyor olabilmemiz şu anda gerçekten çok güzel, çok iyi. Yani burada internetin iyi olması çok zor. Ama şu anda sanıyorum iyi bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Bu akşam canlı yayını yapacağız. Bu akşam canlı yayında bütün olan biteni konuşacağız, anlatacağız. Şurada. Şu anda durum bu.
Bulega'nın sıralama lastiği taktığını tekrar söyleyelim. Bulega sıralama lastiği taktığı için bu durumda bakın sıralamada bakarsanız Bulega 1, Bradl MotoGP motosikletiyle 2, Alex Lowes 3, Toprak Razgatlıoğlu şu an 4. Arada da 0.4 saniye kadar bir fark var. Yani fark yok neredeyse. Ki Toprak daha sıralama lastiği takmadı. Bu çok önemli. En hızlı Yamaha pilotu şu anda Remy Gardner. Arkasında Jonathan Rea var. Iannone 1.39.600. Yani zamanlar aslında birbirine çok yakın. Bunu da söyleyelim. Bu sezon gerçekten çok çekişmeli bir sezon olacak. Öyle görünüyor şu anda. Toprak görüyorsunuz. Arka tarafta notlar alınıyor. Yeni ayarlar. Motosikletin sıradaki ayarları ile ilgili görüşmeler yapılıyor. Bu akşam canlı yayın yapacağız. Saatini şu anda söyleyemiyorum ama buraya göre 11 desek bile Türkiye için saat gece 1 olmuş oluyor. Ama işte bu saat farkına da yapabilecek bir şeyimiz yok. Ne yazık ki. Ekip çalışmaya devam ediyor. Phil Maron orada görüyorsunuz. BMW'nin mekanik anlamda önemli adamlarından Valerio orada. Jerez'de şimdilik her şey yolunda görünüyor arkadaşlar. Toprak zaten kendisi de anlattı. Evet. Çalışmalar tam gaz devam ediyor. Arada ayrıntıları paylaşmaya devam edeceğiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyoruz. Destek olanlar, donate atanlar, süper satın alanlar. İyi ki varsınız. Sayenizde buralara geliyoruz. Ve daha güzel işleri de yapmaya çalışacağız. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Bu akşam canlı yayını sakın kaçırmayın. Kendinize iyi bakın.